Köylü, zafer gelmiş gibi karşılıyor gaziyi. Yıllar boyu köyün çocuklarına savaştan hikayeler anlatacak. Atalarının şehadetlerini tekrar tekrar dinletecek olan gazi, köye muzaffer bir komutanın haklı gururuyla giriyor. Binlerce arkadaşı yanı başında can vermiş. Kendisi de vücudunun yarısını kaybetmiş olmasına rağmen, köylüsünün sıcak ilgisiyle gazilerimizden hiçbiri savaş sonrası travma yaşamamıştır. Savaş yıllarında Konya'nın su değirmenleri hep dönmeye devam etmiştir. Buğdayını sırtlayıp değirmene getiren Konya köylüsü, az bir miktarını kendine ayırıp gerisini cepheye gönderirdi. Arabalara yüklenen erzak, Anadolu'nun dört bir yanından cepheye erzak ve cephane taşıyan kafileye katılır, canlarıyla savaş veren erlere can olmaya giderdi. Herkes bir ucundan savaşın içindeydi. Bazıları cephede, bazıları tarlada ve bazıları yollarda. Arabasını çekecek bir hayvan bulanlar hemen yollara koyulurdu. Bu zorlu yola dayanamayıp öldü mü hayvanlardan biri, Bismillah der, kendileri çekerdi arabayı. Görev kutsal, cephe can bekliyor. İmkansızlık yok, yoldan dönmek yok. Vatanın kurtuluşu milletçe böyle sağlanıyordu. Türk milleti şanlı İstiklal Harbi'nde. Vuruyor, vuruluyor, çarpışıyor vatan aşkıyla. Cephe gerisinde kıt kanaat sağlık hizmetleri. Yaralılar geliyor, hemen sarılıp sarmalanıp tekrar cepheye gönderiliyor. Bir can, bin can savaşta. Canlar atılıyor istiklal aşkına. Gözlerde bir ışıltı, kurtuluş yakın. Tez sar hemşire bacı, tez sar. Gün bugün olabilir. Zorlu savaşlardan çıkmış, orduları dağıtılmış milletimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önderliğinde çok kısa zamanda tekrar düzenli bir ordu kurdu. İşgal kuvvetleri kadar güçlü teknolojiye sahip değildi. Fakat düşmanın motorize kuvvetleri karşısında süvari birliğimiz destansı bir üstünlük sağlıyordu. Haydin yiğitlerim, haydin aslanlarım, hücum! Bağırıyor süvari komutanı. Atlar dahi galeyana geliyor, şahlanıyor.
Binlerce yıldır düşmana aman vermeyen büyük Türk komutanlarının ruhları burada tekrar can buluyor. Asırların tecrübesiyle teknik üstünlüğü bulunan işgal ordularını taktik üstünlüğüyle bozguna uğratıyor. Siperlerin arkasında Türk topçusu düşmana aman vermiyor. Büyük bir heyecan var. Gün bugün mü, gün bugün mü diye soruyor herkes. Savaş olanca şiddetiyle devam ederken bir yandan da yaralılar taşınıyor. Sedye bulmak kolay değil. Haydin deyip omuzluyor arkadaşını Mehmet. Ateş altından çıkarıyor. Cepheye mektup getirmiş bir gazi Mehmet'i sevindiriyor. Anadan, atadan, yardan, yarandan haber getiriyor. Moral depoluyor. Gözün arkada kalmasın yiğidim. Anan, baban, canın, cananın, vatanın sana emanettir. Vatan olmasa geriye ne kalır ha Mehmet'im? Çok kısa sürede zor şartlar altında oluşturulan ordudaki düzen göz kamaştırıyor. Askerlerin komutanlarına şartsız bağlılığı göz yaşartıyor. Ve büyük emir siperlere iletiliyor. Günlerdir beklenen hücum borusu sonunda çalıyor. Allah Allah nidalarıyla boşalıyor siperler, düşman üzerine hücuma kalkıyor. Gazi Mustafa Kemal Paşa talimatını veriyor. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. İstikamet deniz. Düşmanı tamamen silmeden durmayacak hücum. Başlıyor. Mevziler, siperler boşalıyor. Akın akın düşman üzerine gidiliyor. Göğüs göğüse müthiş bir süngü savaşı. Düşman neye uğradığını şaşırıyor. Gerisin geri kaçmaya başlıyor. Kovalıyor Mehmetçik, kovalıyor, kovalıyor. Denizi görmeden durmak yok diyor. Ve düşman denizi boyluyor. İstiklal Harbi eşsiz bir zaferle noktalanıyor. Büyük zaferden geriye kalan, işgalcilerin kirlettiği vatanı al kanlarıyla ak pak eden on binlerce şehidin mezarları Anadolu'nun dört bir yanını süsler. Konya, İstiklal Harbi'ne verdiği sayısız şehitle ne kadar gururlansa yine de azdır. Hele hele Dumlupınar'da henüz sekiz yaşında kahramanca cenk edip canı sırra eren Konyalı Mıstık'la.
Zorlu savaşlar, büyük zaferler sonucunda vatan tekrar canlanıyor. Tüccarlar mütevazı kervanı arkasında Konya'ya çeşit çeşit meyveler getiriyor. İner inmez ovaya, harman yerine indiriyor yükünü. Konyalılara o zamana kadar görmedikleri keçi boynuzu, nar, portakal veriyor. Karşılığında da buğdayını, arpasını aldığı gibi doğru memleketine dönüyor. Bir ayı oynatıcısı da köye girmek üzere. Ahdetmiş tüm köylere gidip yaşlısıyla genciyle gazileri şenlendirip savaşın tüm kötü anılarını silecek. Ayısına çeşitli danslar ettiriyor. Taklitler yaptırıyor. Hatta benim diyen gençlerle güreş bile tutturuyor. Gençler pek yanaşmıyor ama sırt ağrısı çeken yaşlılar muhakkak sırtlarını çiğnetiyorlar ayıya. Rahatlıyorlar. Konya'nın çalışkan çiftçileri harman yerinde. Bir çocuk düven sürüyor. Hemen yanı başında dedesi. Bir nesli vatana feda ettikleri için direkt dededen toruna aktarılıyor tecrübeler. Harman yerinin arkasında bir yapı göze çarpıyor. Memleket imar edilmeye çoktan başlanılmış. Gelip geçen yolcular açıkta kalmasın diye han bile yapılmış. Savaşın çocukları artık iyice büyümüşler. Bakın nasıl da savuruyor harmanı rüzgara karşı. Saplar bir tarafa, taneler öbür tarafa. Eh, çuvallanıp ambara yığıldı mı bu kışta kolay geçecek demektir. Köyde kışın vazgeçilmez çorbası tarhana hazırlanıyor. Dama serilip güneşte kurutuldu mu, kışın içenlerin içini ısıtana kadar beklemek zorunda kalacak. Kış için yazdan çalışmak lazım. Sabun bile bulunamıyor kolay kolay. Çamaşırlar külle yıkanıyor. Bakın yün eğriliyor. İpler kumaşa, kumaşlar kıyafetlere. Konya köylüsü her ihtiyacını kendisi karşılıyor maşallah. Yüreklerin bir köşesinde derin bir hüzün var gibi. Siz de fark ettiniz mi? Bu evlerden her biri en az bir şehit vermiş vatana. Sesleri hala çınlar ara ara. Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun. Sağ olun şehitlerimiz, sağ olun. Savaş yıllarında henüz çocuk olan gençlerin evlenme vakti artık. Gelin bir düğün evine misafir olalım. Gelin gelin, herkese yetecek kadar yemek pişiyor ocakta. İşte damat şurada, damın üzerinde, sadıcıyla bekliyor.
Gelin alayı gideli çok oldu. Birazdan gelirler. Yolu gözlerken eskilerden bir muhabbetle dertleşiyorlar. Şehitler sanki buradalar. Rüzgara karışıyor gibi sesleri. Canımızı kanımızı verdik, helal olsun. Vatan da kurtuldu, neslimiz de diyorlar birbirlerine sarılarak. Bütün bunları görür gibi sanki kapının önünde elindeki testiyle bekleyen anne. Birazdan gelini gelecek. Testiyi kırması için ona verecek. Savaşları, acıları hep birlikte yaşayan köylü şimdi mutluluğu paylaşmak için toplanmış. Gelin alayını onlar da bekliyor. Okulda Cumhuriyet Bayramı kutlaması var. Her yan ay yıldızlı, al bayrakla süslenmiş. Öğretmenleri toplamış yumurcakları hiç görmedikleri savaşı anlatıyor. Şiirler, marşlar söyletiyor. Vatan kolay kurtulmadı. Cumhuriyet de kolay kurulmadı. Çalışıp geliştirmeliyiz ülkemizi diye tembih ediyor öğrencilere. Fark ettiniz mi? Okul dışından da çocuklar seyrediyorlar töreni. Herkes okula gidemiyor o dönemde şimdiki gibi. Bir nesil feda edildi. Şimdi yeni nesil her şeyi düzeltmek için fedakarlık ediyor. Okulun yanındaki evden çıkan gelinin üzerindeki örtü kan kırmızısı. Vatanı ve namusu canıyla koruyan şehitleri anıyor gibi. Atın üzerine bindirilmiş duası ediliyor. Çeyizi de yüklenmiş, yola çıkılmak üzere. Arabacının da yüzüne kara çalınmış. Kızımızı alıp götürüyorsunuz diye hıncını ondan çıkarmış kız evi. Masum bir eğlence işte. İşte böyle. Büyük mücadeleler sonucu yok olmaktan kurtulan millet yeniden diriliyor. Yeni nesillerin ilk tohumları şehit kanlarının bereketiyle filiz veriyor. Konya, Çanakkale Savaşı'nda ve İstiklal Harbi'nde verdiği binlerce şehidiyle hala yaşamaya devam ediyor. Bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.
Konya Büyükşehir Belediyesi sundu.